İnşallah temizlenir. Zincirleri kıralım. Vatandaşa dokunalım. Köyde inek kokuyor. Ay inek kokuyor diyen yönetimler istemiyoruz. AK Parti teşkilatında köye gidip de Ayşe teyzeye ay inek kokuyor. Ay ineğin pisine bastım. Zibil, zibil deriz. Zibile bastım. <laughs> Dışkısına biz zibil deriz Adanalılar. Zibile bastım, ineğin dışkısına bastım. Ben gidemem, ben gelemem. Ay kadına sarıldım, iğrenç kokuyordu. <coughs> Sizin o iğrenç kokuyor dediğiniz Anadolu kadınları var ya, köylü kadınları. Onları ben kokladığım zaman o tezek kokusu diyorsunuz ya. Süt kokuyor, inek kokuyor, davar kokuyor diyorsunuz ya. O köylü analarımız, onların kokusu nasıl biliyor musun bana? Menekşe, lale, sümbül kokusu. Dağ kokusu, kekik kokusu, toprak kokar analarımız. Siz öyle burnunuz havada gezmeye devam edin. Daha çok seçim kaybedersiniz. Çok seçim kaybedersiniz. Buradan AK Parti Genel Merkeze duyurulur. Tüm siyasi partilere de duyurulur. Özellikle AK Parti niye kaybetti diyen e, vatandaşlara, bizi izleyen haber kanallarına da malzeme olsun bu. E, bizim Adana'daki AK Partililer Zenginler Kulübü. E, hepsi bir film yıldızı gibi. E, köye vardıkları zaman da inek kokuyor, tezek kokuyor. Ay ben bunu yiyemem, eli değdi diyor. Ya senin o anamın eli tezeye de girse, inek de sağsa, toprağa da girse, ya onun elinde vitamin var, vitamin. Siz onu anlayamazsınız. Tamam? Anlayamazsınız o anaların ellerini. O tiksiniyorsunuz ya. Ay yiyemem diyor, mikrop kaparım diyor. <laughs> Ay, çok gülüyorum. Köylü anama mikrop gözüyle bakan AK Parti teşkilatlarını buradan kınıyorum. Yeni bir sistemle yeni teşkilatlar kurulmasını canı gönülden diliyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum AK Parti Genel Merkeze. Gerçek AK Partiler bizleriz. Biz e, halkız, biz vatandaşız, köylüyüz. E, onu da söyleyelim. Biz gönül verenlerdendik. Öyle menfaat çıkar peşine koşanlardan değildik. Evet arkadaşlar, son kez yorumlarınızı okuyorum. Kapatacağım. Yarın bayram. Herkes tabii e, şimdi birçok kişi de Emine Koçak kapatsın da izleyelim diye bekleyen C H P'li, M H P'li ve çakma AK Partililer var. Onları da bekletmeyelim. Evet. Çok diyecek laf var da. İşte bu kadar söylüyorum. Sürekli dava açıyorlar bana, bıktım valla. Valla bıktım, benim şu yakamdan düşün. Bana dava açmayın Allah aşkına, yeter ya. Kene gibi adamlarsınız ya. Ne istiyorsunuz benden kardeşim? Param yok. Boşuna tazminat davası açmayın. Dikili taşım yok. Kimseye yürek tükenmez bacım. Herkes her şeyi biliyor ama ne hikmetse hepsi suskunluk timsali. Ya Kader Erişman bak, o da yumurtalığın adamı. Ne diyor? Herkes her şeyi biliyor Emine abla diyor bak.